Birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ee, bir, işte bu, bir, size Brawl Pass biriktirdim. Yine bu serinin devamını getireceğim. Çünkü sevdiniz galiba. Bayağı bir like gelmiş. beş like işte yeter bize. O az yani bile ama bizim için yeterli. Bu arada size star hediyesi bir şey e, şimdi açacağız. Maçtan daha yeni çıktım. Ee, işte şimdi açıyoruz, bakalım neler çıkacak. Evet, Ender çıktı iki tane yani bir ne işime yarayacak değil mi? Ee, bu arada arkadaşlar şunu da biriktirdim. Bu başka bir hesabım. Şu şey hesabı değil. Bu başka bir hesap. Neyse şimdi güç ligini alalım işte. Evet, açtı, açtık artık. Evet. Şimdi o zaman başlayalım açmaya. Yine aynı biriktirdim, yetmedi. Yani şimdi alıyoruz. Ee, öncelikle küçük ödülleri alalım. Bu hesabımız çok iyi değil yani. Başka bir hesabım daha var. Onda da çekebilirim istiyorsanız. O hesabım hiçbir şey yok yani. Bayağı kötü o hesap. Ona giriş yaparız yani. İlla siz istiyorsanız bir tane daha bundan yaparım. Şimdi star hediyelerimizi açmaya başlayalım. Hemen açalım birinciyi. Birinciden Ender geldi. Hızlı hızlı açmayacağım çünkü yani normal bir şey. Hadi. Hep niye rare geliyor ya işte. <laughs> Ya of niye? Ne oluyor oğlum, neyse. İşte arkadaşlar öyle işte. <laughs> Ya yine Süper Ender geldi. Evet, şimdi güzel bir şey gelir inşallah. Efsaneviden yani bir hiper şarj bekliyorum ya da kostüm veya karakter. Ama efsanevi yok işte. Bu. Yani bu son, bak bundan güzel bir şey vermesi lazım. Bu ne ya? Hmm, bu kötüydü arkadaşlar valla. Kötü şeyler çıktı işte. Bu neymiş? He, tamam, bana ne bundan. Yeni görevlerin gelmesi lazım kaldı. Bu videoyu bugün bugün size başka bir video atamam zaten, biliyorsunuz okullar var. Hadi bir, birazcık tur oynayalım bunda çünkü bayağı kısa oldu yani bu. Birazcık teke girelim bakalım arkadaşlar. Hemen girelim şimdi. <clears throat> Star hediyesine biriktirelim hemen. İki star hediyesi küçük bir şey değil yani, işe yarar. iki x olmuş yani, bu şimdi özel bir şey mi yoksa normal mi? Ben bunu bilmiyorum işte. Yani patlattık kutumuzu. Bakın çok iyi oynuyorum ben ya bu oyunu. Öyle dediğime bakmayın, videoda değilken kaka gibi oynuyordum. Arkadaş olmaya gerek yok kanka maalesef. Böyle. Neyse şimdi toksiklik yapmayı bırakalım ya.
Sonra adamlar oynamıyor. Bu ikisini de öldüreceğiz şimdi. Tamam. Bunlar, aslında bunlar ezik de o yüzden böyle iyi oynuyorum. Yoksa ben çok iyi değilim. Evet işte budur. Evet şimdi e, arkadaşlar şunu videoda açar mıyım bilmiyorum ama çok oynamayız galiba, o yüzden biriktiremeyeceğim. Bunu diğer ki bir videoda belki atabilirim. Neyse hızlıca oyalanmadan maçımıza geçelim geri. Bu arada bugün okullar başladı var ya. Güzel bir gün oldu galiba, birazcık değişik bir gün olacak. O P mi diyor lan o? Neyse. Bana benim zaten İngilizcem çok iyi değil. <laughs> Ee, evet arkadaşlar o hiçbir şey değildi, tamam mı? Neyse çok iyi gidiyoruz şu anda. Be Barley geliyor. B Barley ne? Nereye, hangisini alayım? Şunu alırım, şunu da alırım. Böyle bir ultileyelim burayı. Şurada birisi olması lazım. Evet tahmin ettiğim gibi. Son bir Rico kaldı, onu da öldürür işte. Nereye sıkıyor bu ya? Allah Allah. Buradaymış. Aferin botum benim. Evet arkadaşlar bir tane daha oynayalım bence şeyden dolayı. <clears throat> Neyse bakalım bir daha kazanır mıyız diye. Evet hemen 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 sık sık sık. Bu arada şu anda bu videoyu izleyenlerden birisi şu anda burada oynuyorsa var ya manyak olurum ha. Ulan senin milyon. Aa! Biz var ya bir öleceğim ben şu anda ama. Aa! Ana! Ani frenlemeyle öldük. Ya of, niye beşinci oldum? Bari dördüncü olsaydım. Ne, sıfır mı? Boş verin neyse bir tane daha girelim, dur bakalım. Bari biriniz daha olsaydı da o zaman kazanabiliriz belki, bilmiyorum ya. Kromatikleri kaldırmaları bence iyi oldu yani. Bir işe yaramıyordu. Ne olduğunu tam belli onu edemiyordu. Ama yani yanda yazıyordu da okuma yazma bilmeyenler anlayamıyordu mesela. Neyse. Zaten kim oynasın bu oyunu okuma yazmayı bilmiyor.
Ama ben de oynamayayım. Ben aslında oynardım. <laughs> Neyse. Sesim çok gelmiyor olabilir bu arada. Çünkü bayağı bir kısık sesli konuşuyorum. Canım istiyor. Ulan benim yükümü sen nasıl çalarsın? Böyle ölürler. Evet şimdi gidelim bakalım, yürüyelim şöyle şöyle. Bu benim bot bu tarafa gidiyor, buradaymış. Ya botum ölen de noob'dur artık yani, değil mi? Ki ben öldürdüm. <coughs> Şimdi bir bakalım star hediyesine ne kadar kalmış, hemen bir bakalım arkadaşlar. Sadece bir tane oyun. Şimdi son maçımızı yapıyoruz, evet. Ya bugün bayağı şanssızdık. Çünkü siz daha demin videoda değilken ben yanlışlıkla üst üste iki, bir, iki, iki tane destansı çıkardım. O yüzden galiba şansımı kaybettim ama. Ya Brawl Stars'ın yapacağı işte böyle işte. Bugün yeni bir de bir tane hesapta bir tane kostüm aldım. Yok, kostüm almadım. Bu Star hediyesinden kostüm çıktı efsanede. Herhalde yetmiş dokuz elmaslık kostüm çıktı. Yani Süper Ender anlayacağınız üzere. Oo, sen burada ne yapıyorsun? Heh, öyle ölür. Nita versus e, Nita'nın ayısı versus benim için. Ama Nita'nın ayısı ezik yani. Öyle de dememek lazım. Ben bir şeyle ölmüştüm ona. Hangi karakter hatırlamıyorum ama kötü bir şeydi galiba. Hadi bak şimdi yine. Benim sesimi nasıl yok edersin lan? Allah Allah Allah. Bunu. Hadi bakalım beni götür, beni götürsene. Beni götürsene. Beni götürsene. Hı. Evet, evet arkadaşlar, şimdi son star hediyelerimizi alıyoruz. Evet işte geldi. Brawl Stars sevenler like atsın, sevmeyenler yorum atsın. Ya aslında istediğiniz gibi yorum atın, ben uğraşmıyorum ona. Ya bu ne? Arkadaşlar ya kötü şansımız galiba bugün. Epic geldi sonunda yani bir kere. Ya bu ne ya? Ya bu ne? Epic dediğim böyle olmaması lazım. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere, bay bay diyeceğim de. Diğer hesabımızda bir geçip şey yapsak mı acaba?
Arkadaşlar şimdi hemen diğer hesabımızda bir tane star hediyesine ihtiyacımız var diyeceğim de. Niye görünmüyor lan star hediyesi? He tamam geldi şimdi. Bu arada şurada bir hediye gelmiş. Onu da hemen alalım arkadaşlar. Tabii ki de beş tane kredi neyime yarayacaksa neyse. Bu arada bu Hank'i alıyorken de size göstertirim başka bir videoda. Neyse hemen başlayalım o zaman. Son bir maç atıyoruz. Oho biz öldük mü şimdi? Savaşçı varmış oyunda. Ay kıyamam. Hayır. Şimdi ölmüş olabilirim. Yardım et bana oyun. Ya ö. Kızmayın lan birbirinize. Kızarım he. Neyse bir tane başka bir şeyle gireceğim. Hemen şimdi girişimizi yapalım o zaman. Büyük ihtimalle bunda da öleceğiz yani. Artık Brawl Stars oynayanlar ne, geneli yani iyi oynuyor. Evet şimdi birazcık iyi bunlar. Ben de Leon'un hiç kostümü var mıydı? Ben ona da bakmıyorum ki hiç. Neyse. Bakarım. Sanki bir tane kostüm çıkarmıştım gibi hatırlıyorum da. Evet Leon versus Leon. Ama galiba ben kaybede... Hayır hayır hayır. Ne? Zehirlenerek mi öldüm ben? Neyse arkadaşlar kostüme bakmış olacağız da kupa bitti. Ha evet işte. Ben kostümümün ne olduğunu biliyordum. Çünkü Star hediyesinden bir gün kostüm çıkmıştı. Hangi gün hatırlamıyorum da. Sokak kedisi Leon muydu? Okumadım bile. Ya bu sefer ölmeyeyim ne olur sanki. Benim yanımda P R var bu arada. P R mı? Nasıl okunduğunu bilmiyorum bile. Barley bana girme bence. Ben seni öldürürüm çünkü. Hemen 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 hemen. Sizi sıktığımın farkındayım ama zorundayım arkadaşlar. Ne yapayım? Bu hesap daha şanslıydı herhalde. Yo. Ödüm patladı. Bu kadar bu kadar kötü oynuyor olamazsın şey abi. Bö. Neyse pişman oldum. Aa ikiye yükselttik lan yanlışlıkla. Aha hediyemiz geldi. Yes bro. Bro bu ne bro? Neyse Ender dışında yani iyi yani. Ya of ben niye bu kadar şanssızım bugün?
Neyse, buradan bedavaya güç puanı da aldık. İyi oldu aldığımız. Bunu, bunu yapmak çok zor ya. Nasıl yapacağımız hakkında bir fikrim yok. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay.